Merhaba sevgili gençler, ben Harun Derin, ENS Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı yazarıyım. Sizlerle ikinci dönem ikinci yazılıya hangi konulardan hazırlanacağınıza dair bu videoyu çekiyoruz. Bu videodan sonra mutlaka ikinci dönem ikinci yazılı için hazırlamış olduğumuz yazılı videosunu izleyin arkadaşlar. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin ve arkadaşlarınıza mutlaka tavsiye edin sevgili gençler. Birlikte büyüyelim, birlikte başarılara ulaşalım. Evet sevgili gençler, artık yılın sonuna geldiniz. İkinci dönemin ikinci yazılısıyla da sezonu bitirmiş olacaksınız. Güzel bir tatil sizi bekliyor ama güzel notlarla tabii ki. Peki ikinci dönemin ikinci yazılısında hangi konulara çalışmalıyız hocam diye sorarsanız bunu size şöyle cevaplarım. Öncelikle ne yapalım? Konuları dil bilgisi konuları ve edebiyat konuları olarak ikiye ayıralım sevgili gençler. Önce dil bilgisi konularında nelere bakacaksınız ona bir bakalım sevgili arkadaşlar. Dil bilgisi konularının vazgeçilmez iki önemli konusu var. Artık bunu 9'dan beri aslında oturtmanız gerekiyor. Nedir bu konular? Yazım kuralları ve noktalama işaretleri. Yani bakmanız gereken konulardan bir tanesi yazım kuralları, İkincisi de noktalama işaretleri sevgili gençler. Artık bu bir alışkanlık haline gelmeli çünkü zaten üniversite sınavında da bu iki konudan kesinlikle soru gelecek arkadaşlar. 11. sınıfta da 12. sınıfta da yine noktalama işaretleri ve yazım kuralları yazılıların baş köşesine oturacak iki konudur. Arkadaşlar dil bilgisiyle ilgili bakmanız gereken üçüncü konu fiilimsiler konusudur. Nedir fiilimsiler? İsim fiiller, sıfat fiiller, zarf fiiller. Bunların eklerini hatırlamanız gerekiyor. Hangi sözcüklerle karışabilir? Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Fiilimsileri mutlaka arkadaşlar konu tekrarı yaptıktan sonra yazılıya gidelim. Sakın ha sakın fiilimsi tekrar yapmadan yazılıya gitmeyin. Dördüncü konumuz arkadaşlar tamlamalar. Tamlamalar. İsim tamlamaları, sıfat tamlamaları özellikle çok önemli iki konumuzdur arkadaşlar. Yine ÖSYM'nin üzerinde çokça durduğu konulardır. İsim tamlamalarının türleri, isim tamlamalarının oluşum şekilleri, bunlara dikkat etmenizi istiyorum sevgili gençler. Tamlamaları lütfen gözden geçirip ikinci yazılıya öyle gidelim. Evet, dördüncü konumuz ise sevgili gençler ikinci dönemin dördüncü konusu ve ikinci dönemde en uzun süre anlatılan, üzerinde durulan konu cümle türleri konusuydu. Neredeyse 2 ay boyunca cümle türlerini işlediniz. Aşağı yukarı 2-3 tane ünitenin konusudur cümle türleri arkadaşlar. Cümle türlerine mutlaka bakmanız gerekiyor. Cümle türlerinin içinde basit cümleler, birleşik cümleler, sıralı cümleler, bağlı cümleler, bunların nasıl oluştuğunu kavramanız, anlamanız gerekiyor.
Fiil cümlesi, isim cümlesi, yükleminin yerine göre devrik cümle, kurallı cümle sevgili gençler. Bu cümleleri gözden geçirmeniz şart. Bunlara bakmadan sakın ha sakın ikinci yazılıya gitmeyin. %99 değil bakın %100 cümle türleriyle ilgili 2 ya da 3 tane soruya muhatap olacaksınız ikinci yazılınızda. Sakın ha sakın arkadaşlar bunu göz ardı etmeyelim. Evet, dil bilgisi konularının başlıkları bu şekildeydi. Geldik edebiyat konularına. İkinci dönemde edebiyat konuları biraz geniş bir yer tuttu. İkinci dönem biraz da geç başladığı için sevgili gençler böyle palas pandras paldır küldür gidildi. İşte seçim tatilleriydi, ondan sonra depremdi vesaireydi derken ikinci dönem ışık hızıyla geçti. Allah inşallah bize bir daha böyle acılar yaşatmasın. Evet, edebiyat konuları nelerdir? İkinci dönemin ilk konusu destan ve efsane. Özellikle Türk destanlarını, doğal Türk destanlarını, yapay destanları, dünya edebiyatındaki destanları ve efsane konusunu gözden geçirmenizi size tavsiye ediyorum. İkinci dönemin baba konusu roman sevgili gençler. Roman türü ikinci döneminde geniş yer tuttu arkadaşlar. 10. sınıfın ikinci döneminde geniş bir yer tuttu. Tanzimat romanı, Servet-i Fünun romanı ve Milli Edebiyat romanını, bunların özelliklerini, temsilcilerini unutmamanız gerekiyor. Tanzimat Edebiyatı'nda Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi, Nabizade Nazım, Sami Paşazade Sezai ve Şemsettin Sami romanlarıyla dikkat çeken sanatçılardı. Bunların eserlerine ve biyografilerine bakalım. Servet-i Fünun Edebiyatı'nda Mehmet Rauf, Halit Ziya Uşaklıgil ve Hüseyin Cahit Yalçın romanlarıyla dikkat çeken sanatçılar. Bu üç sanatçıyı Servet-i Fünun döneminde unutmayalım. Türk Edebiyatı'nda romanın zirveye taşınmaya başladığı, zirveye giden basamakları tırmanmaya başladığı dönem Milli Edebiyat romanıdır. Milli Edebiyat romanının özelliklerini ve dönemin temsilcilerini lütfen çok iyi tekrarlayalım. Kimdi peki temsilciler? Halide Edip Adıvar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Refik Halit Karay, Reşat Nuri Güntekin, Aka Gündüz gibi sanatçılar Milli Edebiyat dönemi romanının önemli temsilcileriydi sevgili gençler. Bu sanatçıları da eserleriyle birlikte, biyografileriyle birlikte gözden geçirelim. Evet, ikinci dönemin bir başka önemli konusu tiyatroydu sevgili gençler. Tiyatroda geleneksel Türk tiyatrosunu ve modern tiyatroyu gördünüz. Geleneksel tiyatro türleri orta oyunu, gölge oyunu, köy seyirlik oyunları ve meddah olmak üzere 4 türe ayrılmıştı arkadaşlar. Özellikle gölge oyunu yani Karagöz ve Hacivat ile orta oyunun özelliklerini, karakterlerini, bunların özelliklerini mutlaka gözden geçirelim.
Modern tiyatroda arkadaşlar Batı edebiyatından edebiyatımıza gelen komedi, trajedi ve dram türlerine dikkat edelim. Özellikle Tanzimat döneminde Şinasi'nin Şair Evlenmesi, Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre adlı tiyatroları arkadaşlar modern tiyatronun temellerini oluşturan tiyatrolar olduğu için mutlaka gözden geçirilmesi gereken eserler ve sanatçılardır. Bu da aklımızda bulunsun. Evet, ikinci dönemin bir başka konusu, edebiyat konusu anı arkadaşlar. Servet Fünun döneminde anı, Cumhuriyet döneminde anı ve bunların temsilcilerini mutlaka gözden geçirelim. Servet Fünun döneminde özellikle Halit Ziya Uşaklıgil'in anılarını, Hüseyin Cahit Yalçın'ın anılarını unutmayalım arkadaşlar. Evet sevgili gençler, Cumhuriyet dönemi anı türünde de anının temsilcileri olan işte Refik Halit Karay, Halide Edip Adıvar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Şevket Süreyya Aydemir gibi sanatçıları, Falih Rıfkı Atay gibi sanatçıları unutmayalım. Bunların eserlerini ve biyografilerini gözden geçirelim mutlaka sevgili gençler. Evet, ikinci dönemin bir başka edebiyat konusu haber metni. Haber metninin özellikleri, internet haberciliği, genel ağ haberciliği, bunların özellikleri hakkında konu anlatımlarını, kitaptaki konuları yine gözden geçiriyoruz sevgili gençler. Evet, geldik gezi yazısına. İkinci dönemin son konusu gezi yazısıydı arkadaşlar. Divan edebiyatında gezi yazısı ve Cumhuriyet edebiyatında gezi yazısı, bunları mutlaka gözden geçirelim. Divan edebiyatında özellikle Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi, Miratül Memalik, Seyyid Ali Reis'e ait olan Miratül Memalik adlı eseri hatırlayalım. Cumhuriyet Edebiyatı'nda gezi türünde eser vermiş Yusuf Ziya Ortaç, Falih Rıfkı Atay, Yavuz Bülent Bakiler gibi sanatçıları unutmayalım arkadaşlar. Bunları da gözden geçirmenizde fayda var. Bir de birinci dönemin önemli bir konusu olan şiir bilgisini arkadaşlar birinci dönemden hatırlamanızda fayda var. Kafiye, redif, ölçü gibi konulara bir bakın. Divan şiirini gözden geçirin. Divan şiirini arkadaşlar hatırlamaya çalışın. Çünkü şiir konusu gerçekten öğretmenlerin çok önem verdiği bir konudur. Özellikle nazım türleri, nazım biçimleri, nazımda yani şiirde ahenk sağlayan unsurları öğretmenler sevmeyi sorarlar. Biz de bu yazılımızda, ENS yazılımızda size şiirle ilgili birkaç tane soru sorduk arkadaşlar. Bunların tekrarı size yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Evet sevgili gençler, bir dahaki videomuzda ikinci dönemin ikinci yazılısını sizler için çözeceğim. İnşallah güzel notlarla yazılılardan çıkarsınız. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere.